Sizlere defaatle şunu paylaştım arkadaşlar. Lütfen ne idüğü belirsiz insanları takip etmeyin. Bu insanları takip ede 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 parayı bitirdiniz. Sermayenizi bitirdiniz. Yapmayın etmeyin dedikçe ateşe giden pervaneler gibisiniz. Ben anlam veremiyorum neden böyle yapıyorsunuz. Çabuk zengin olma hırsı falan herhalde. Ya da bildiğin aptallık. Ya bu kadar insan takip ediyorsunuz. Sizi sürekli kandırıyor. Sürekli yalan söylüyorlar. Ya bir tanesi var mesela. Ya adamın paylaştığı hisse %60 düşmüş tepeden. Hala yukarı %5 gittiği zaman o %60'lık düşüşten sonra şunu söyleyebiliyor. Bakın gördünüz mü %5 gitti. Süperiz değil mi? Ve bunu alkışlıyorlar. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Ya bizim verdiğimiz rakamları görüyor musunuz arkadaşlar? Ya endeksin kapanışının yapacağı rakam 4 gün önceden, 3 gün önceden veriliyor size ya. Önünüze hazır sunuluyor ya. Ya böyle bir analizi yapan borsa camiası içerisinde söylüyorum var mı? Ve ben bu analizleri 2 günde bir, 3 günde bir ya da günlük yapmaya çalışıyorum. Ve çok büyük bir isabet oranı var arkadaşlar. Ya yapmanız gereken çok basit. Basit olan şey şu. Ben bir rakam belirliyorum sizin için. Burası karar bölgesi oluyor ya da pivot rakam oluyor. Bu rakam üzerinde piyasada dur. Altındaysa piyasada kalma. Bütün olay bu. Çünkü altında benim belirlediğim rakama hissenin ya da fiyatın diyeyim inme potansiyeli çok yüksek. Yapmayın, durmayın, boşa zaman kaybı. Oradan alırım işte yükselir ben maliyet yaparım falan. En son maliyet yapanları borsa mezarlığına gömdüler biliyorsunuz. Öyle bir dünya yok. Borsa özellikle son birkaç senedir inanılmaz zor. Ya duayenler artık şunu açıklayıp duruyorlar, haberlere çıkıyorlar. Biz böyle bir borsa görmedik diye, böyle bir durumla karşılaşmadık daha önce diye. Evet, ya sizin elinizde altın yumurtlayan tavuk kaz ne derseniz var ya, bakın endekse ne olacağını size günler öncesinden söylüyorum. Sert mumlar demişim arkadaşlar. Ben ne dedim? Sert mumlar gelecek. Bakın robotların alıma geleceği yer. Açın bakın. O bahsettiğim rakamlar geçildiğinde piyasada hangi hissede nasıl yukarı hızla gidişler oldu. Ya bunları kaçırmayın ya. Gerçekten şaşırıyorum. Takip ettiğiniz insanları görüyorum. 3 günde 5 tane hisse çakıyorlar size. İlginç. Ne o? Daha önce işte söylediği hisse gitmiş fi tarihinde. Ya gitti de abi adam Babasının hayrına yapmadı bunu ya. Az kafayı çalıştır. Ha bu arada rica ediyorum o adamların soytarıları da gelip bu yayının altına yorum falan yapıp şaklabanlık yapmasınlar. Gerek yok. Ne olduklarını biliyorum. Dolayısıyla otursunlar oturdukları yerde ya. Onlar ekmeklerine baksınlar. Yeni kerizlerini arıyorlar. Sağ olsun bizim küçük yatırımcı da her böyle tuzunu gösterene hıyar gibi koşmaktan, parayı kaybetmekten artık parası kalmadı ama bir şekilde herhalde kredi falan çekip tekrar döndürüyorlar. Garip şekilde. Her neyse arkadaşlar, sizlere şunu söylüyorum. Bakın bugün çok güzel bir kapanış yaptık. Bugünün geleceğini ben hafta başında sizlere analizde anlattım. Nasıl gelmesi gerektiğini anlattım. Nasıl olacağını anlattım. Sizlere hisse verdim. Dedim ki bu hisselerle yapabilirler endeksi. Ya verdiğim gün zaman veriyorum size. Kardemir'de diyorum 9,5 yapıyor o gün. %9,5. Dohol ya. Ya Dohol'ü verebilen bir tane adam var mı piyasada? Ya Dohol'ün ağzından Dohol çıkan gününü veren bir tane adam var mı bu ikisini? Ya birisini söylersen hisse olarak bir hisse söylersen o Dohol olmaz. Ben sana Dohol'ü söylüyorum. Kardemir'de Pegasus söylüyorum. Dohol %6 yapıyor. Pegasus %6 yapıyor. Kardemir'de %9, %9,5 yapıyor. Tüpraş'ta %2,5 yapıyor. Ve bunların olacağı gün diyorum ki bankacılık endeksi düşüşte olacak. Aç bak bankacılık endeksi düşüşte o gün. Ve bu hisseler yukarıda. BIST 50 içerisinde en çok yükselenlerdi. Ya bunlar siz şey mi zannediyorsunuz işte atıyor tutuyor mu? Eğer hakikaten atıp tutuyorsam da müthiş başarı. Ha ben size söyleyeyim. İstirhamım şu dostlar. Doğru düzgün insanları takip edin. Piyasada var böyle tipler. Kendilerini çok fazla ön plana çıkartmıyorlar ama var böyle insanlar. Ve bu insanlardaki şu özelliğe dikkat edin. Tevazu, mütevazilik. Çünkü iki tane grafik çizen baldırı çıplak çıkıyor ortaya, ben bildim, benden iyi kimse bilemez. Ahkamları kesiyor. Lüzumsuz insanları takip etmeyin. Beni takip ederken de sizlerden ricam verdiğim rakamları not alın dostlar. Net şekilde verdiğim rakamları not alın. Çünkü verdiğim rakamlar bakın incelenip sık dokunarak bulunan rakamlar. O rakamların üzerinde altında neler olabileceğini ben size söylüyorum. Ve mutlaka ve mutlaka bu rakamları ısrarla uyun. Bir sisteminiz olsun. Soruyorsunuz bana hocam sistem nedir? Ya sistemin basit. Benim verdiğim rakamın altında piyasada kalma.
Rakamın üzerindeysek ise sorun yok. Kimseyi dinlemene gerek yok. Bakın net şekilde söylüyorum. Hiçbir kimseyi dinlemenize gerek yok. 2 2 daha 4. Dinlemeyin kimseyi. Çünkü piyasada ne olacağını görüyorsunuz. O verdiğim rakamlar üzerinde çok yüksek bir istatistiğim var, tutturma oranım. Bundan faydalanın dostlar. Bana diyorsunuz ki paralı grup kur, şunu yap, bunu yap. Ya gerek yok ki. Neden gerek olsun dostlar? Ben bedavaya yapıyorum bunu ya. Hayrına yapıyorum. Allah bir ilim vermiş. Bir ilim nasip etmiş. Ben bunu sizlerle paylaşıyorum. Ve öyle spekülatif hisseler falan da söylemiyorum size. Size mal çakmaya falan da çalışmıyorum. Bildiğin Dohol'ü veriyorum, Pegasus'u veriyorum, Sasa'yı veriyorum. Bakın bugün Sasa'yı söyledim. 35 dakika içerisinde %2,5 yaptı ya. Hani kötürümdü bu Sasa? Bak gir Telegram grubuma. Bir ay öncesinden Aselsan'ı yazmışım ya. Aselsan dedim. Güzel bir bilanço gelmesini bekliyorum. Bak şimdi herkes Aselsan'ı konuşuyor. Konuşur abi. Sen takip ediyor musun Emirhan'ı her yerde? Destekliyor musun onu? Sizlerin teveccühü, bir beğenisi, bir retweet'i, bir güzel sözü benim için en güzel motivasyon kaynağı oluyor. Bu motivasyon kaynağı benim hep daha iyi yapma konusunda teşvik ediyor. Ya ben SPX'e bakıyorum, Dow Jones'ta bakıyorum, kriptoda bakıyorum, Brent Petrol'de bakıyorum. Ya aklınıza gelebilecek her şeye bakıyorum. Ama <clears throat> siz bana yeterli teveccühü göstermediğinizde, o ilgi olmadığı zaman ben de kendim çalıp kendim oynamayayım diye var olan grubun tatmin olduğu sonuçla yetinip, analizlerle yetinip ya bu kadar tamam deyip o şekilde hareket ediyorum ve yeterli görüyorum bunları. Hop şöyle bir şunu yapalım. Evet. Bu hareketi yapmamız gerekiyordu. Trafik var. Anlaştık mı arkadaşlar? Siz seviyorsunuz hırlıyı, hırsızı, iti kopuğu takip etmeyi ama lütfen olan sizin paranıza oluyor. Sana ne lan benim paramdan diyebilirsiniz. Başım üzerinde yeriniz var. Eyvallah. Takipten çık dostum o zaman. Çünkü burası senin paranı da düşünen insanın açtığı bir hesaptır. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir kapanış yaptık. Yeni analiz istiyor musunuz? Onu da videonun altına yorumlara yazın. Ya da en azından Twitter'da belirtirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın.